Fen İşleri Müdürlüğümüz Güzelyurt Mahallemizde yeni imar yolunun açılması için çalışmalarına başladı. Bu çalışmayla mahallemizin ulaşım ağı güçlenirken bölgeye daha düzenli ve planlı bir yol bağlantısı kazandırılmış olacak. Belediyemiz vatandaşlarımız için hizmet üretmeye devam edecek.
Aksu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü olarak Güzelyurt Mahallemizde bulunan imar yollarını açmaya devam ediyoruz.
İsa Başkanıma mahallemizdeki kolaylıkları, çalışmaları için çok teşekkür ediyoruz. Yol medeniyettir diyerek başkanımla iletişime geçtik ve imar yollarımızın açılması çalışmalarını başlattı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sadece bu hizmetinden dolayı değil, bütün hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.